Bir fitne bin katilden beterdir ayetini hatırlayın. Peygamber Efendimiz bunu anlatırken şöyle arkasına yazıldı. Hesabına bir baktı. Dedi ki siz bunu tam anlamadınız. Halbuki o zaman bu olaylar zuhur etmedi. Ama bunların zuhur edeceğini film şeridi gibi görüyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Onun için döndü onlara dedi ki kardeşlerimden Beni İsrail'in peygamberleri zamanındayken bir mümin kul vardı dedi. Genç, yani genç dedi, otuz yaşlarında falan. Hanımı da iyiydi. Birbirini çok severlerdi. İkisinin de çocuğu olmamıştı. Bir gün bey dedi ki hanımına, hanım hanım artık yaşlanacağız. Bugün şimdi modern insanın ortalama ömrü altmış yetmiş sene. O zaman kırk sene. Hala Afrika'da kırk senedir ortalama ömür. Onun için otuz yaşında olan yaşlanacağız. Gidelim sana çarşıdan bir köle satın alalım da hizmet etsin. Hadistir bu anlattım. Peygamber anlatıyor bak. Bugünlere de işaret ediyor aynı. Bir köle hizmetçi alalım da işlerini görsün, kolay gelsin. Ya bey istemez dese de ya alalım alalım deyip çarşıya gidiyorlar. İyi ama hazırlıksızlar. O kadar paraları da yokmuş. Ulan bakıyorlar ağzında dişi kalmamış. İhtiyar köleler bile on altından başlıyor. Biraz baba yiğit, güçlü, kuvvetli iş yapacak, odun kesecek, inşaat yapacak, genç delikanlı falan almaya kalksalar kırk elli altın istiyorlar. Ona bakalım, buna bakalım diye sen şimdi nasıl mandalin portakal seçiyorsun? Onlar da köle seçerken orada bir delikanlı görmüşler. Ay yüzlü böyle parlak, yakışıklı falan baba yiğit. Çeyrek altın yazıyor. Neredeyse bedava verecek sahibi. Şaşırıp kalmışlar. Ya demişler yanlışlık mı var acaba? Fiyatı mı yanlış yazdılar? Sahibine soruyorlar. Diyorlar ya bu niye bu kadar ucuz? Bir yanlışlık mı var? Yok yok demiş, hiçbir yanlışlık yok. E bunun kolu mu sakat? Hayır. Ayağı mı tutmuyor? Hayır. Güçlü kuvvet. E demişler sebep ne? E bunun bir kusuru. Nedir o kusuru? Azıcık demiş fitnecidir. Ulan adamla kadın düşünüyor ya diyor ne fitnesi çıkartacak bu herif? Biz bir karı kocayız. Vallahi diyor biz bunu alalım ucuza kapatırız. Çeyrek altına o köleyi satın alıp eve geliyorlar. E gel zaman git zaman derken aradan beş altı ay geçmiş. Adam dört dörtlük hizmet ediyor. Ahıra bakıyor, dama bakıyor, koyunlara bakıyor, inekleri sağıyor. Çarşı pazar işlerini yapıyor. Her şey fıstık gibi. Hatta adam karısına demiş ki ya demiş hanım şu adamın hakkını yemişler ya. Adamı bize bize fitneci dediler bak ne kadar güzel ucuza mal ettik diye de seviniyorlar arasında. Derken diyor bir gün adam her günkü adet üzerine sabahleyin erkenden iş için evden çıktığı bir anda adam koşarak diyor içeri girdi köle. Öyle bir ağlıyor ki gözünün yaşı burnunun sümüğü birbirine karışmış, hıçkıra hıçkıra feryat figan. Kadın da şaşırmış tabii, telaş. Aman demiş oğlum ne oldu falan. Ah ah diyor sorma. Ya nasıl sorma, soracağım işte anlat bakalım ne oldu. Ah ah sorma, ağlıyor ama durmadan. Ya hayırdır diyor, anan mı öldü? Keşke diyor anam ölseydi. Allah Allah. Kadın iyice şaşırıyor. Ananın ölmesinden daha büyük ne olur? Baban mı öldü? Keşke babam ölseydi. Öyle feryat öyle figan ağlıyor. Kadın hayret yapma etme kurban oldum söyle neyin var dese ah ah diyor sorma. Benden duymaymış ol. Ya nasıl duymayacağım anlat. Vallahi diyor hanımım o kadar ısrar ettin. Madem öyle söyleyeyim. Bugün sabah diyor bey evden çıkarken komşunun hanımıyla diyor samanlıkta buluştu. Anlaştılar diyor ikisi. Malı mülkü toplayıp diyor iki gün sonra diyor hepsi kaçıp gidecekler burada, seni de yalnız bırakacak.
Kadın da şaşırıyor. Olur mu öyle şey diyor ya. Benim kocam böyle şey yapmaz. Beni seviyor, başka bir şey. Ah diyor hanımım, ben böyle yapsın mı istiyorum? Ölseydim de benden duymasaydım bu lafları. Bunlar hep fitnecilerin lafı. Ya söyleyemem. Çok gizli. Bak söylerim ama yemin et kimseye söyleme. Ya fitnecisin sen, münafıksın. Neden korkuyorsun? Adam gibi varsa bir şey söyle. Kim yaptıysa onu da söyle. Ne karı gibi kıvırıp duruyor. Yani karı yapmaz bunun yaptığını. Şimdi kadınlara hakaret etmeyelim. Tövbe vallahi. İnan kadınlar bugün çok erkek. Kancık diyorlar bunlara yani manada. Ama peygamber anlatıyor bu hadisi. Allah'ını seversin. Kadın tabii şaşkınlık içerisinde, hayret içerisinde. Bu da bir taraftan ağlıyor. Kadın da başlıyor ağlama. Ondan sonra tam fırsatı yerine getirmiş ki hanımım hanımım diyor. Bunun bir çaresi var. Kadın da şimdi hem ağlamakla soruyor. Nedir çaresi? Ya diyor şurada yakın bir köyde diyor bir hoca var, bu işlere bakıyor diyor. Yani ben bir adam tanıyorum. Sen diyor bu akşam diyor bey diyor geldiğinde diyor böyle sakalından diyor gıgışından iki tel kopart gönder diyor bana. Ben hemen diyor onu okutayım, üfleteyim falan getireyim. Vallahi diyor ertesi günü sabah sana öncekinden daha aşık olur. Ne öbür kadın kalır, ne fitne kalır, ne fesat kalır. Güzelce yaşarsın. E zaten bir şey yoktu ben. Sen çıkartıyorsun fitneyi. Kadın da inanmış. Tamam diyor olur. Akşam gelince kocamın diyor sakalından keseyim. Resulullah anlatıyor bunu, hadistir ha. Bütün kelimeler teker teker noktasına virgülüne kadar. İyi dinle. Kadını inandırdıktan sonra diyor onun yanından çıktı. Evvelkinden daha beter bir şekilde ağlayarak diyor adamın dükkanından içeri girdi. Adam da şaşırdı. Hemen tuttu onu, ne oldu sana? Ah beyim ah feryat başlarım senin ahına, ne oldu lan diyor söyle. Yani bizim ev mi yandı? Keşke evin yansa. Lan adam şaşırdı. Bir insanın evinin yanmasından beter ne olabilir? Evin yansın kalırsın dışarıda. Hiçbir şeyin kalmaz. Çırılçıplak ortadasın. Don gömlek kalırsın dışarıda. Evin yansa diyor keşke. Allah Allah. Karım mı öldü diyor yani en çok sevdiği o. Keşke diyor ölseydi. Ulan herif iyice yapıyor. Lan söyle diyor ne oldu geberteceğim seni. Beni diyor öldür de benden duyma. Lan adam daha çok şüpheleniyor. Ulan seni öldüreceğim de niye senden duymuyorum? Sen getirdin bana bu haberi. Sen soktun kalbime bu fitneyi. Söyle, söylerdin söylemezdin. Ah diyor beyim keşke beni öldürseydin de benden duymasaydın. Sen diyor gittikten sonra hanım diyor komşuyla diyor anlaştı. Ondan diyor kırıştırıyorlarmış uzun zamandan beri. Bu akşam diyor seni öldürecekler. Malını mülkünü de alıp gidecekler. Adam şaşırıyor. Olmaz öyle şey diyor. E ben olsun mu istiyordum beyim diyor ki beni öldür de diyor ben bu günleri görmeyeyim. Bak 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 münafık. İnanmazsan diyor bana bugün eve erken git. Numaradan hastaymış gibi yat. Gör bak diyor seni öldürmeye nasıl gelecek. Kadına dedi ya kışından iki tane tel getir de bana sana okutturacağım diye. Adam da tamam diyor. İnanıyor. Fitne çünkü. İnanmış bir şekilde eve geliyor tabi. Ben hastayım, rahatsızım, biraz yatmam lazım diyor. Yatıyor orada numaradan uyuyormuş gibi. Kadın da bakıyor. Adam aman diyor tam uyurken ağır derin. Hemen diyor iki tel keseyim de vereyim şuna gitsin hani hocaya okusun diye. Makas elinde yaklaşıyor. Tam gıgışına tutarken adam gözlerini vay namussuz karı demek ki bana söylenenler doğruymuş diye. Hiçbir şey sormadan zaten kadın da neye uğradığını şaşırıyor. Tekme tokat bir girişiyor. O ona dövmeye başladığında fitneci hemen kadının ailesine gitmiş köye. Koşun koşun yetişin diyor ya siz ne biçim insansınız? Adam diyor sizin kız çocuk doğurmadı diye başka karıyla evlenmek için sizin kızı öldürüyor. Gidin kızınızı kurtarın. Köy, bütün köy koşa koşa balta bıçak elinde. Bir geliyorlar ki o arada kız ölmüş. Hiç sormadan bunlar damadı öldürüyor. O arada durmamış erkek tarafının köyüne gitmiş demiş siz ne biçim adamsınız ya? Çocuk olmuyor da mal mülk başkasına kalmasın diye kız tarafı geldi sizin oğlanı öldürüyor. Gidin oğlunuzu kurtarın diye köyü diyor gönderdi. O köylü de geldi buraya yetiştiğinde kimse kimseye sormadan birbirine iki köy halkı da girdi diyor. bin iki yüzden fazla insan öldürüldü. Bunun üzerine işte ayet geldi. Bir fitne Bin katilden beterdir.